Hey! Canım! Nasılsın cancağızım? İyi misin sen? Ha, ha, ha. Biz? İyiyiz, iyiyiz. Çok iyiyiz. Bu sabah da güneşi gördük. Ha, bu sabah da gözlerimizi açtık. Tenimize rüzgarın değmesini, ağaçların gölgesinde serinlemeyi duyumsadık. Güneşi hissetmeye, göğün derinliklerini seyretmeye doyduk. Yarattığı lezzetleri tatmamız için Allah bize bir gün daha bahşetti. Bir ikramda daha bulunup senin gibi şirini karşımıza çıkardı. Ha, işimiz şen oldu. Daha ne olsun be he cancağızım. Ay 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 ay.
Ne o dede? Eşekle mi konuşuyorsun?
Her eşekle değil.